Merhabalar, kripto arena nokta com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Güzel gelişmelerin olduğu, güzel haberlerin alındığı bir döneme girmek dileğiyle başlayalım bugünkü analizimize. Klasik olarak yine Bitcoin dolar üzerine duracağız. Hatırlarsanız bir önceki analizimizde Bitcoin'de trend dönüşümünün teyidine yönelik önemli işaretler olduğunu söylemiştik ve bu işaretlerin gelmek üzere olduğunu belirtmiştik. Bunun için birinci kuralımız on iki bin yüz elli on iki bin iki yüz dolar bandlarının kuvvetli bir şekilde geçilip bu noktanın yine kuvvetli bir destek noktası haline getirilmesiydi. Bitcoin en azından kuvvetli destek noktası haline getirmedi en azından, ama en azından on iki bin yüz elli on iki bin iki yüz dolar bandının üzerine çıktı ve on iki bin üç yüz dolarlı seviyelere kadar yükseldi. Buraya kadar her şey olumlu. Zira Bitcoin'de yükselişin devamı için kesinlikle on iki bin yüz elli on iki bin iki yüz dolar bandının geçilip kuvvetli destek noktası haline getirilmesi lazım. Bunun dışında bir yükseliş trendinden bahsetmiştik. Yükseliş oluşmaya çalışan bir yükseliş trendinden. Eğer bunun, e, seviyeye geçilmesi durumunda bu trendin, e, teyidini almış olacaktık. Bu trendin başlangıç tarihi sekiz Ekim iki bin yirmi tarihinde on bin beş yüz dolarlı seviyeler, yani şu nokta. Maviyle gösterdiğiniz bu trend çizgisi Bitcoin eğer bu seviyeye geçerse önümüzdeki dönemde Bitcoin'in üzerinde olacağı yükseliş trendi olacak. Ee, yukarı hareketlerde ise Bitcoin kendini bir kanal da oluşturdu. Bu kanalın da üst bandı şu maviyle gösterdiğimiz trend çizgisi. Nitekim Bitcoin bugün bu trend çizgisinin bir miktar altından tekrar, e, ufak da olsa bir satış, kar satışlarıyla karşılaştı. Şimdi takip edilmesi gereken on iki bin yüz elli on iki bin iki yüz dolar bandı. Bu seviye kırılır, gerçek anlamda kırılır ve üzerinde en azından bir dört beş günlük bir kapanış olursa Bitcoin'de artık yukarı yönlü yeni bir trendin başladığından rahat bir şekilde bahsedebiliriz. Böyle bir durumda ise ilk aşamada on üç bin dolarlı seviyeler ve sırasıyla on dört on beş bin dolarlı seviyelere kadar Bitcoin'de bir yukarı yönlü bir ivme olacaktır. Şu anki teknik görünüm gerçekten olumlu. E, sadece dediğim gibi kanalın üst direncine yaklaşılması açısından bir miktar kar satışları geldi ki bu da normal ve sağlıklı olması açısından, yükselişin daha sağlıklı olması açısından oldukça önemli. Peki olası geri çekilmelerde, olası geri çekilmelerde şu anda on iki bin yüz elli dolar seviyesi önemli bir destek noktası konumunda. on iki bin on iki bin yüz elli dolar bandı. Daha önce direnç noktası olan bu seviyeye bir destek noktası konumunda. Ancak bizim için asıl geri çekilmedeki önemli destek noktası ise on bir bin beş yüz dolar seviyesindeki kanalın destek noktası. Bu seviyenin altına gelmedikçe Bitcoin'de yukarı yönlü hareketlerin çok sert değil ama kade-, kademeli de olsa devam etmesini beklemekte fayda var. Bu sebeple özellikle bu seviyelerden açılmış, yani trend dönüşümünün teyidine yönelik, e, seviyelerden açılmış pozisyonların bu kanalın altına gelmediği sürece korunmasında şu an için fayda var. Yukarı hareketlerde dediğimiz gibi on iki bin yüz elli on iki bin iki yüz dolar bandı hala bizim için önemli.
Geçildi ama kırıldığının teyidini henüz alamadık. Bu sebeple ufak da olsa kar satışları beklenebilir bu noktalardan. Ancak dediğimiz gibi Bitcoin'de yön şu an için yukarı gözüküyor bu kanalın içerisinde. Bu trend çizgisinin üzerinde kaldığı sürece bugün içinde bu trend çizgisinin destek noktası on bir bin beş yüz dolarlı seviyelere denk geliyor. Aşağı geçilmesi durumunda ise Bitcoin'de tekrar on bir bin yüz on bir bin iki yüz dolar bandına doğru bir geri çekilme beklenebilir. Ancak şu anda ekstra bir haber gelmezse Bitcoin'de yukarı yönlü hareketlerin biraz daha e, yukarı yönlü hareketlere yönelik olasılığın biraz daha ağır bastığını söylemekte fayda var. Ancak on iki bin yüz elli on iki bin iki yüz dolar bandı önümüzdeki seanslarda takip edilmesi gereken seviyeler olacak. Her zaman olduğu gibi kendinize çok çok dikkat edin. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.